Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Temsilciler Meclisi, Birleşmiş Milletler öncülüğündeki Libya Siyasi Diyalog Forumu'nun seçtiği Abdulhamid Dibeybe Başbakanlığındaki hükümete güvenoyu oturumu için Sirte kentinde toplandı. Temsilciler Meclisi'ne hükümet programını anlatan Dibeybe, Türkiye ve Libya arasında Kasım 2019'da imzalanan deniz yetki alanlarını sınırlandırma mutabakat muhtırasına değindi. Başbakan Dibeybe, Libya ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki anlaşması ülkemiz çıkarınadır. Libya, Türkiye ile imzaladığı anlaşma sayesinde Doğu Akdeniz'deki gaz yatakları hakkından iyi bir pay kazandı, ifadelerini kullandı. Libya ve 39'nun Sirte kentinde toplanan Temsilciler Meclisi, Başbakan Abdulhamid Dibeybe liderliğindeki Ulusal Birlik Hükümeti için güven oylamasına dün başlamış ancak oturum tamamlanmayınca süre bir gün uzatılmıştı. Dibeybe, bugünkü konuşmasında tüm tarafların Savunma Bakanlığı'nı talep ettiğini belirterek, yeniden bir savaşa izin veremeyiz. Savaş durmalı, demişti. Kabinesinde 26 bakan bulunduğunu aktaran Dibeybe, kabinesinin, Dışişleri Bakanı da aralarında olmak üzere %15'inin kadınlardan oluştuğunu ve yolsuzluğa izin vermeyeceğini, tüm bakanların mal varlıklarını beyan edeceğini vurgulamıştı. Ulusal Birlik Hükümeti Sözcüsü Muhammed Hammuda, Başbakanın ilk aşamada Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nı kendisinin üstleneceğini, ileride bu görevlere Başkanlık Konseyi ile istişare halinde bir ismin atanacağı bilgisini paylaşmıştı. Sirte'de toplanan Tobruk Temsilciler Meclisi'nin, Şubat ayında Birleşmiş Milletler öncülüğündeki Libya Siyasi Diyalog Forumu'nda yapılan seçimlerle göreve gelen Dibeybe'nin açıkladığı hükümetin tamamına tek seferde güvenoyu vermesi bekleniyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.